Ali Koç yarrak dört. Bak Ali Koç'e dört.
Ne? Kaldır. Küçücük lan kameraya gaz veriyordu.
Kamerayı kaldır, yiyecek bunlar kamerayı.
Çalmayız abi, merak etme.
Yarrak Ali Koç. Seni sikerim.
Ne?
Ali Koç'un anasını sikeyim.
Oğlum ne diyorsun lan?
Eee, <laughs> değişmedi.
Hayır.
Hadi be abim.
Yok kardeşim yok, vermiyorum. Vermiyorum.
Ali Koç abimi takip.
Hello guys, we are going to Yalikavak, bro. What are you doing, bro?
Kanka giyiniyoruz kanka.
Yes, you are very, very, very handsome.
Hazırlanıyoruz. Pimp.
Fit check.
O fit check oldu.
Fit check. Let's go.
Ah ah laz.
Video amına koyayım.
Aynen öyle ya.
Ah le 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 ah. Şu an arkaya bir şarkı koyuyorum kanka. Ah le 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 ah le la.
Ah lele ah lelas.
Fast.
Hepsini aldın mı?
Saat arkadaşlar dokuz buçuğu geçiyor ve biz şimdi Yalıkavak'a gidiyoruz.
Kırmızı değil oğlum, oraları al.
Şimdi çünkü gece şimdi başlıyor.
Onlar olgunlaşmamış değil. Onların modeli o.
<laughs> Ah le le le.
Ah lele ah lelas.
Eminim.
Bir daha söyle.
Ah lele ah lelas.
Denemedin.
Tut ya tut ya.
Bir daha söyle.
Tut ya. Bekle oğlum dur, gömleği giyeyim. Ağzıma sokma.
<laughs> Sen de mi taklit yaptın?
Kanka o.
Nasıl ama? Böyle geçsem ne olur?
Güneşim çok parlıyor. Biraz güneşini kıs da. Ona göre yani.
Oho.
Oğlum gece üçte niye güneş gözlüğü takıyorsun ki?
Ma
Bilmiyorlar.
Bilmiyor ki ya cahil.
Mardin'den Bodrum'a yeni geldi oğlum.
Ver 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 ver. Oğlum versene işte.
Oğlum Yalıkavak'ta mı yapacağız <clears throat> hareketlerimi? Videomuzu hatırlamıyor musun Ali? Ha?
Ha.
Yok kanka yapmıyoruz.
Yapıyorsun, yapıyorsun.
<laughs>
Oh, we are intelligence.
Ya oğlum şu İngilizce nereden geliyor a**ayım ya?
This.
Hani ne alaka onu da anlamıyorum.
Ahlelele, ahlele,
Oğlum lavaboda
Biz amına koyayım nereye koyuyoruz, buraya mı koyuyoruz?
ahlelele.
Okey.
Ali.
He?
Bizim odanın niye her yerinde peçete var?
Ben yapmadım.
Bak bu soru çok mühim. Niye?
Ben yapmadım.
Bir de diyor ben yapmadım.
<laughs> Gizli gizli birileri girmiş oraya.
Her yerinde bile, biliyor musun?
Peki böyle buruşturulmuş peçeteler mi?
Hayır, bir tane söyledim de laptopun üstündeydi.
Oy no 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 no. Ahlelele ahlele.
Uyanıp zirveye gelsem, düşmekten korkmam seni dersem, sana soru sormam, sana güvenirsem, yanımda dur hep yaramı sararsan, küçük oyunlarımı büyük yakalarsan, paranoyalarıma kara kalem atarsan, geri geri dönemedim yakalanırsam, nedeneme dönemiyorum attın karışık.
Unuttum şarkıyı amına.
Kendim yaptım Karışım barışım çözümünü bulamıyorum ailede bırakıp ben.
Viraj var.
Uyanmak zor çünkü uzun gecem ve seni düşündüm istemeden.
Oğlum versene
İstemeden kırdıysam ki kırdım, iyileşmem gerek. Hayır benim mührüm bu.
Patron beni aradı az önce amına koyayım.
Ne diyor?
Ya işin parasını ben almıştım. Dedi parayı almışsın bana ne söylemen amına koyayım. Dedim dönünce hallederiz abi. Dedi yok oğlum tatilin için takıl dedi amına.
Zaten bitik yok para.
Bitti zaten ama istese geri atamayız ki amına koyayım.
Seninle başlar, seninle bitsin ah. Salih çek Salih.
Ha? Oğlum ya sen... Ben tanımıyorum arkadaşı.
Azıcık ağzından al sonra.
Tanımıyorum, tanımıyorum. Ağzıma da girme aşkım ya.
Dünyadaki en güzel McDonald's buraya yapmışlar arkadaşlar. Buraya Tuğba Elçin'e sesleniyorum. Buraya gelin yani.
Tuğba'ya niye sesleniyorsun oğlum?
McDonald's bro yani.
Bak böyle çekmişlerdi seni. <laughs> Ali Koç ne olsun? <laughs> Tamam bu kanka.
Bak. Sen misin bu?
Ali Koç yarrak yedi.
Sen misin bu?
He kardeşim.
Sen misin bu?
He.
Nerede kardeşin?
O Adana'da.
Adana'da.
Allah mı? Tek mi bıraktı seni burada?
He?
He.
Nerede kardeşin oğlum?
Adana'ya gitti diyor.
Arkadaşlar çocuğun çocuğu <laughs> kardeşini bulduk. Ali Koç'a abone olun ne?
Ali Koç'un anasını sikeyim.
Oğlum ne diyorsun lan? Oğlum ne diyorsun lan?
Değişmedi, değişmedi.
Abi kardeş aynı.
Okan Buruk'un anasını sikeyim.
Tamam sus.
Abi kardeş aynılar ya.
Sen bana küfür ettin ama. Ali Koç benim oğlum.
Sen Ali Koç değilsin ki.
Ali Koç C dört C dört.
Ali Koç'a diyorsan haklısın. Ali Koç'a diyorsan haklısın.
Ali Koç.
Ben Ali Koç C dört ananı abone olun dedim ben. Sen küfür ettin az önce bana. Olmadı. Küfür ettin. Küfür ettin ama. Hayır özür diliyorum. Affetmiyorum ben seni.
Özür dilerim.
Affetmiyorum yok.
Affet beni.
Para verecektim ben sana.
Tamam.
Abin için.
Affet.
Elimi öpme, elimi öpme.
Güzel.
Hayır.
Hadi be abim.
Yok kardeşim yok, vermiyorum. Vermiyorum.
Ali Koç abimi takip takip edin.
Ali Ko bu Ali Koç değil.
Nakitiniz var mı?
Takip, takip edin.
Az önce Ali Koç'a söylemedin mi sen?
İban'ın var mı ki ben atayım sana.
He var.
Söyle İban.
Ee, abimi ara.
Abimi arama.
Ha yok oğlum al al.
Ara İban at. İban at.
Oğlum elli lira istemiyorum. Az mı lan bu para?
İban İban.
Bir tane taş hediye ver bize hediye. Taş
Hediye ver bir tane.
Sevgilime vereceğim bunu. Al.
İban.
İban.
Arkadaşlar.
Sana direkt nakit verdik, nakit. İvan'dan İvan'dan vergi ödeyecektim.
elli T L.
Buna vergiye gerek yok.
Güzel oldu mu bak bana? Güzel oldu mu? Şş, bak bana.
Bakın hele kamerana.
Oo fenasın fena.
Fenalar evet arkadaşlar.
Tamam. <laughs> Piç kamerayı kapkaç yapacaktı. Ne bileyim oğlum, çekti elimden anasını satayım.
Çek oğlum onu da çek. Bak beni de çek.
Selam ver. Kanal mı? bir milyon abonesi var kanalın.
Adı ne? Adı ne?
Adı gizli.
Abi nasıl öğreneceğiz? Yüzümüz görünüyor.
Bir şey olmaz. Karşınıza çıkar. Görüşürüz deyin hadi. Kanalın bir milyon abonesi var dedim, inandılar ama.
Tuğba beni öldürecek. Oğlum kızları sen niye çekiyorsun?
Ben, ben kızları sana çekmiyorum, ben kendime çekiyorum.
Lan kızlar seni çağırmadı mı?
Kanka bak bir şey diyeceğim bir dakika.
Ne?
Hayır çocuk çağırdı, çocuk çağırdı da.
Küçüklerdi lan. O, o kızlar, aa Togba. Yap bakayım onu.
Oğlum ben IQOS almadım.
Bu çocuk hep böyle abi ya. Çağatay nerede? Az daha fark ediyordu bu sefer.
Oğlum bizim bunu şey yapmamız lazım. Şeye de götürmemiz lazım.
Karanlıktan çok gözükmüyor.
Orada beni çekecekti.
Bir saniye.
Bir ton izlenirdi ama koyamazdım hiçbir yere.
Şu an gözükür. Yeter. Millet bakıyor. Oğlum Jeff Bezos'un şeyine benziyor, yatına benziyor.
Neye benziyor?
Jeff Bezos.
Merhaba arkadaşlar.
Bunları bir içe bırakırız.
Bizim bırakıyorsun lan.
Evet. Sonra
Yakışmaz.
Kanka çeksene şey.
yakışma. Oğlum sen bu çiçeği benim elime niye verdin? Bizim bir ağırlığımız var ayol. Harbiden sen bu tacı bana niye verdin lan? Benden boşlanıyor.
Konuşulur mesela.
Hello. Arkadaşlar gece saat şu an bir, bir buçuk falan.
Ha yazmamı mı bekliyor?
Yalikavak'tan çıktık. Bir şeyler içtik, bir şeyler yedik falan
Diyeceğim beş gün atsam maaş
Ben şey diye yazmadım.
filan.
Gelince buluşacağız ya.
Belki bir şeyler daha yeriz, dondurma falan yesene canım. Öyle yani.
Dönüyor salı, çarşamba
Pek
Ya
falan işbaşı
çekemedim.
Tuğba ben
yaparım.
Ya azıcık çektim.
yazış... Ben internetten konuşmayı sevmiyorum ya, ondan dolayı yazmadım.
Patrona diyeceğim abi işte.
Ama diyoruz ki kanka biz bir buluşmaya gideceğiz yani.
Ben...
En azından iki muhabbetiniz olsun, bunu diyorum.
Tamam oğlum niye kızıyorsun ya?
Kızmadım.
Anlamam. Dinlemem.
Dinlemem, ben değişmem, sen değiş.
Hayır, kesinlikle şu an değil, yarın yazarım.
Yok öyle. Gerisini bilmiyorum.
Çok güzel bir kabroya geldi.
Konuşuruz ama ben şeyi sevmiyorum.
Kabroya bakın.
Tamamen böyle internetten konuşup tanışmayı sevmiyorum ondan dolayı.
Benimkini yani, bu benimki, benim arabam falan. Değil mi?
Dur bir dakika ya, bir dakika arıyorum ben. Sen uyuyacak mısın?
Tuğba'yı mı arayacaksın?
Dur bir dakika arıyorum seni, Ali bir şey yapacak. Bekle. Ha.
Lan ben konuşacaktım.
Ya konuşursun oğlum.
Manita elden çalıyor. Göze bak. Tamam. Arkadaşlar Pioppo. Top ikiz.
Arkadaşlar, McDonald's'tayız yine. Çıkmıyoruz buradan. <laughs> Bir çatal yemiştik. Bu mallar yememişti yani. Şimdi bunlar yiyor. Biz de oturuyoruz çatayla. Sigaramız bitmişti. Sigara almaya gittik. Bunlar yemek yesin, sonra da bakacağız. Saate bakayım. Saat ikiye geliyor saat. Sıcakladık, terledik ya. Herkes evde gitmeye başlamış. Boşaldı kalabalık yani ve geçen seneki kalabalık yok asla yani. Aç hayvanlar yine yemek yiyor.
Filmlerdeki hangi bir anda kamera geliyor ya.
Buradaki fok balonu tanıdınız mı arkadaşlar? Bir yerden tanıdık geldi mi?
Kimden bahsediyorsun?
Ben işte.
Ha.
Üstüne mi alındı?
Ya.
Onu ver onu.
Bizi çek. Şunu al. Bizi çek.
Oğlum hamburgerimi geri ver lan.
Tuğba sana böyle yedirdi mi?
Yedirmiştim.
Evet. <laughs> McDonald's Türkiye. Buradan size sesleniyoruz. Sponsor olursanız reklam çekeriz. Kameramız var.
Kaç takipçim var? yedi.
Prodüksiyon. yedi de buradaki kişiler...
yedi de biziz amına.
Harbiden mi?
Sen niye bana güldün ki şu an?
Kanka videolar elli izleniyor ama hepsini biz izledik ama ekstra izleyen kimse yok.
Arkadaşlar adam hala Clash oynuyor. En son ben prenses çıkarmıştım.
Valla.
Sonra bir baktım gerçek hayatta prensesim geldi.
Vay.
Clash Royale'den sandıktan bak çıkardım prensesi.
Kanka kim kanka, burada ona seslenmelisin bence şu an.
İsmi T ile başlıyor.
Valla. Devamı ne kanka?
A'la bitiyor kanka.
Hmm.
İkinci harfi U.
Evet, devamı.
Dördüncü harfi B.
Tamam.
Üçüncü harfi ne?
Sen söyle kanka. Ben ne söylüyorum?
Yumuşak.
G. Ama sigara içmeyin arkadaşlar. Sigara kötü yani.
Bu bir kamu spotudur. Arkadaşlar bu arada size bir size bu info verdim. Bu arkadaş var ya, bak bu arkadaş. Bu arkadaş bir imam.
Buradan namaz kılmaya gidiyoruz.
Ezanım aç sesi dinle.
Sağdan gösteriyor abi.
Bile deli bile deli bile deli ya senden
Beni bile beni bile beni bile değil asla sen kendini avuttun.
Şunları oynasan, şunları oyna.
Beni bile beni bile beni bile aşktan soğuttun.
Lavuğun altında motor var, yanında kız var amına koyayım. Peşimize takılmasın ipne. Tutti off, tutti off.
Bir daha.
Tutti off, tutti off.